Ben İstanbul Kent Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü öğretim görevlisi Fatih Bali. Bugün birinci sınıftan ikinci sınıfa geçen, değil mi?
Evet.
Cemre Şeyhmusoğlu arkadaşımızla beraberiz. Evet, şimdi mezun olduktan sonraki kariyer hedefleriniz nelerdir ve bu bölüm hakkında size e, bu kariyerin hakkında nasıl bir yol açacak?
Bir klinik açmayı veya e, ben akademisyen olma hayalim var. Kendi üniversitemde, İstanbul Kent Üniversitesi'nde akademisyen olmayı da çok isterim.
Çok güzel. Evet, mezun olduktan sonra bu bölümü bitirenler genellikle hangi alanlarda çalışma fırsatı buluyorlar? Zaten öğrencimiz de aslında bir e, giriş yaptı. E, akademisyenlik bunun ilk yolu ama lisans mezuniyetini bir düşünelim önce. Çünkü akademisyenlik uzun bir süreç, yüksek lisansı, doktorası var. E, lisanstan mezun olunca e, hangi alanlarda çalışma fırsatı buluyor? Hastanelerde çalışma fırsatları mevcut, rehabilitasyon merkezlerinde, spor kulüplerinde, e, sağlıklı yaşam merkezlerinde, hatta bazen e, atletik performans e, bölümlerinde diyebilirim. Yani bu alanlarda e, çalışma fırsatları var. Kimler sizce bu bölümü tercih etmeli ve neden? Kimler sizce bu bölümü tercih etmeli ve neden? Ee, herhangi bir sağlık profesyonelliği, bu hemşirelik olur, anestezyenlik olur, fizyoterapistlik olur, zaten hekimlik öyle, e, kendini adamayı gerektirir ve kendini adamya, adamaya hazır olan bir kişinin e, bu bölümü seçmesi gerektiğini düşünüyorum. Seçtiğiniz bölümü belirlerken hangi faktörler etkili oldu ve bu süreç nasıl gelişti?
Tamamen benim kendi özgür düşünceme bıraktı ailem. Ee, tercih sürecinde her ne kadar destekleri üzerimde olsa da tamamen özgür olarak benim düşüncem olmasını istedi. Ben de araştırdım. İstanbul Kent Üniversitesi sağlık alanında yeni kampüsü başta olmak üzere birçok e, ilgi alanı dikkatimi çekti. O yüzden tercih ettim yani.
Peki üniversitenin sunduğu fiziki olanaklar arasında işte kütüphane, teras veya sessiz çalışma alanları gibi hangi imkanlar bulunuyor? Senin favorin ne? Öyle soralım.
Yani öncelikle spor salonu olması e, çok iyi bir faktörler arasında bir tanesi.
Hı hı.
Yani çağımız gereği özellikle fizyoterapist olarak spora yatkın olmamız lazım.
Evet, doğru.
Bu konuda çok iyi. Kütüphane de e, zaten mükemmel üç katlı bir kütüphaneye sahibiz.
Hı hı.
E, lobiler olsun, çalışma alanları olsun çok mükemmel. Yani zaten birçoğu etkinlik alanında okulumu çok beğeniyorum.
İstanbul Kent Üniversitesi'ni tercih edecek aday öğrencilere verebileceğiniz en önemli tavsiyeler nelerdir? Ben şöyle söyleyebilirim. İstanbul Kent Üniversitesi'ni tercih edecek adaylara tavsiyelerimden e, tabii ki her üniversitede olacağı gibi e, derslerine ağırlık vermeleriyle birlikte üniversite yaşamını da unutmamalarını tavsiye ederim. Gezmelerini, arkadaşlıkların keyfini çıkarmalarını, e, kampüsün keyfini çıkarmaları ve imkanlarından yararlanmalarını tavsiye ederim. Evet, aldığınız derslerden birkaçını ve bu derslerin size kattıklarını örnekleyebilir misiniz?
<laughs> Öncelikle bir insan vücut sistemi olduğu için en baş nedenler, e, önceliklerimden bir tanesi kendi vücuduma ait şeylerin farkında oluyorum. Farkındalık sağlıyor bana.
Hı hı. Evet.
Yani anatomi olsun, kas iskelet dersi olsun, fizyoloji de, e, dersi olsun benim vücudumu tanımama yardımcı oluyor.
Hı hı. Yardımcı oluyor. Programınız veya bölümünüz öğrenci kabulüne ne zaman başladı ve hangi lokasyonda yer alıyor? E, fizyoterapi ve rehabilitasyon aslında Türkçe ve İngilizce olarak ayrılmakta. Türkçe iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim döneminde öğrenci kabulüne başladı. İngilizce ise iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında öğrenci kabulüne başladı. Bununla birlikte lokasyonumuz da gayet e, merkezi, Kağıthane'de bulunuyor kampüsümüz. E, metro çok yakın, e, otobüs hatları sık sık geçiyor. E, gayet güzel bir lokasyondayız. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, sizi de İstanbul Kent Üniversitesi'ne bekliyoruz. Aramızda görmekten mutluluk duyarız.